Bugün Ekim'in 1'i. Şimdi İspanyolca kursundan çıktım. Yavaş yavaş eve yürüyorum. Aslında bir şeylere bakmak istiyorum. Böyle ne bileyim mağaza olur, kitapçı olur ama şimdi de tam yemek saati. Çok da açık olacağını düşünmüyorum. Aslında her ayın birinde böyle bir şeylere başlama isteğiyle dolu olurum. Ama bu ay hiç öyle değil. Bir yorgunluk var üzerimde ama anlamadım yani. Bir böyle ne bileyim düğün yorgunluğu desen Ağustos'taydı hepsi. Artık bir ayda dinlenmişim yani hala neyin yorgunluğu gibi düşünülebilir. Onun dışında işte Alberto'nun iş gezisinde olmasından dolayı bireysel hayata çok hızlı adapte olmak zorunda kaldım. Neyse gelecek zaten az kaldı ama yine de sürekli kendi kendime motive etmek zorunda kaldığım için bir şeyler yapmak üzere artık eski potansiyelim yok gibi yani o anlamda hani bir harcadığın bir yer olur ya, yani sürekli böyle insan şey yapamıyor. Olsun ya kendim kahve içeyim, olsun işte kendim yemek yerim. Sürekli bu kafada gidemiyor. O yüzden de artık böyle biraz daha dış uyaranlara ihtiyacım olduğuna emin oldum. Bu uyaranlar hani ne bileyim bir şarkı söylediğimde alkışlayan kişiler de olabilir. Ya da hani bir şey paylaştığımda <laughs> bir kalp atılması. Çünkü şu anda online geri bildirim dışında bir şey yok gibi. Yani desen ki gerçek hayatta hani bunu yap. Ya eskisi gibi özgüvenli değilim. Ya eskiden de yeterli değilim diye düşünürdüm. Yani atıyorum diyetisyenlikle ilgili mesela bir şey paylaşmak istediğimde veya bir şeylerle ilgili fikrimi söylemek istediğimde eskiden derdim ki yani ben daha hani klinik tecrübem yok, işte servis tecrübem yok, nasıl söyleyeyim, işte toplu beslenme yok falan, hani böyle şey yapardım. Şimdi bu tecrübeler var. Şimdi de diyorum ki kendi kendime ya aman hani niye dinlensin, niye şey yapsın? O zaman özgüvenim vardı. Bana göre yeterliliğim yoktu. Şimdi yeterliliğim var. Yani bana göre özgüvenim yok. Hani bunu yapıyorum ama ya aslında özgüvenli de görünüyorum dış dünyaya karşı ama aslında en içimde böyle sürekli bir kavga sonrası, kendi kendime bir tartışma sonrası bir paylaşım yapıyorum ya da hayır diyorum kendime, hayır işte çekinme, niye çekiniyorsun falan, böyle bir karşı koyuşla yapıyorum bunları.
Hani bu da bir garip geliyor artık. Yani insan biraz da böyle ya bir kafamda bir ses var. Hani orada diyor ki bir şeyde çok iyi ol vesaire. Ya bir şeyde iyi olma olayı olmadı işte <laughs> yani. Hani birçok şeyde ortak çok da noktası olmayan birçok şeyde orta oldum <laughs> diyebilirim. Ya da çok iyi olduklarımda da çok iyiyken o özgüvenle çok iyiyim diyemedim en iyi olduğum zamanlarda bile. Veya kendimi küçük gördüm veya biraz daha desteğe ihtiyacım varken önemsediğim insanlar tarafından küçük görüldü yaptıklarım ya da yeteneklerim ya da hayallerim, isteklerim diyelim. Şimdi de yani tamam diyorum, hani onların birçoğu artık hayatımda yok zaten. Ama kafamda böyle sesleri bazen yine de oluyor. Ne bileyim işte 1 <laughs> Ocak diyecektim aslında. 1 Ekim'de işte şimdi ışıklı ağaçlı bir yolda yürüyorum. Bugün yaptıklarım yani yine işte kendini geliştirme olayları <laughs> devam. Nereye kadar geliştireceğim diye düşünüyorum artık ama yani bilmiyorum işte biraz daha spor olayına odaklanacağım artık. 15 yıldır aklımda <laughs> plan. Yani bilmiyorum. Bakacağız. Yüzmeye yazıldım. Gideceğim daha. Yazılalı 2 hafta oldu. Ama en azından İspanyolca kursu güzel gidiyor. Bugün Rus bir kadın vardı. Gerçekten çok tatlı bir kombin yapmıştı. <laughs> Hep ona baktım. Ukraynalı bir amca var. Onlar biraz yaşlı. O da bana böyle boncuk falan getirmiş. Kolye yapmayı seviyorum diye. Onlara birkaç tane hediye bir şeyler yapmıştım zevkine. O da evdeki şeyleri bana getirmiş. Bir sürü böyle güzel <laughs> ipler falan. Ya böyle bilmiyorum, oluyor işte ya. Güzel şeyler de oluyor. Birbirlerini nötrlüyorlar. Hangisini canın takmak isterse onu takıyorsun herhalde. Yani ben şu anda hiçbir şey takmış değilim ama hani genel bir böyle bir şey var yani. Ben şöyle şimdi gidip gezmek falan istiyorum. O da çalışıyor <laughs> yani. Ben çalıştığımda da yine gezilmeyecek. Yani bu dünyada ne zaman <laughs> gezeceğiz? Ne zaman para kazanmak için çok çalışmak gerekmeyecek? Merak ediyorum. Ama halledeceğiz. Bakacağız, yapacağız. Hadi bakalım, hayırlısı. Öyle bir durum güncellemesi işte. Sesim yorgun geliyordur muhtemelen. Konuşmadığım için bir süredir. Konuşmaya konuşmaya konuşasım da gidiyor. Burada havaalanı çok yakın, o yüzden şimdi uçak sesi geliyordur. Öyle işte. Hoşça kal.